Hoş geldiniz.
İsmail, hoş geldiniz.
İsmail Bey geldi zaten.
Ben mikrofonu vereyim.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, bizler ticaretin merkezi Kayseri'den katılıyoruz. Aynı zamanda Aslan Medya'ya, değerli hemşerime de teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir organizasyon yaptığı için. Ee, bizler ihracat ve ithalat işlemlerinin hizmetini yürütürken ülkemize döviz kazandıran tüm firmalarımıza canı gönülden teşekkür ediyoruz. Hepsi birer ekonomi kahramanı. Onlar da bu ülkenin canı gönülden çalışan, e, son nefesine, son e, canı gönülden e, çalışan insanlar. Bizler de bu e, ithalat ve ihracat işlemlerine aracılık ettiğimiz için gerçekten mutluyuz. Kusura bakmayın, biraz heyecanlandım ama
Olur.
Estağfurullah, buraya çıkınca öyle oluyor.
Estağfurullah.
Biz alışkınız. Bir alkış alalım.
Bir alkış alalım, heyecan alkışı lütfen.
şöyle, aslında e, benim e, temennim şuydu. E, tabii ki hayat devam ediyor. E, bir yerde doğum, bir yerde ölüm var. E, gerçekten üzülüyoruz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, İsrail'i gerçekten lanetliyoruz. Yani Allah belalarını gerçekten versin.
Bravo. Bravo.
Çünkü içimiz kan ağlıyor. Ee, bakmaya dayanamıyoruz. Onun için kusura bakmayın, heyecanımı mazur görün. Ee, benim konuşmak istediğim esas ana konu buydu. Çünkü çok canımız sıkılıyor ama kusura da bakmayın. Ee, teşekkür ediyorum aynı zamanda. Ee, birkaç teşekkürüm var. Bizler üç yıllık bir süreç içerisinde tüm Türkiye'de hizmet verir hale geldik. E, tabii ki bu e, hizmeti verirken de arkamızda duran e, önce eşim, ailem, sonra ortaklarım e, bizi bu Türkiye'de bütün hizmeti verecek hale getirdi. Bunu verirken de temel e, dayanağımız firmalara karşı güvenilir olmak ve ticareti yaparken de güvendiğimizi karşı taraftaki firmalara hissettirmekti. Çünkü bulunduğumuz sektör gerçekten hassas bir sektör. Yani güveni tam manasıyla hissettiremediğimiz zaman karşılıklı bir iletişim kurulamıyor. Bu manada çalıştığımız tüm şirketlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Bu ödülü de bütün ekibim adına alıyorum. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Güven olmadan hiçbir şey olmaz.
Tebrik ediyoruz sizi de.
Tebrik ediyoruz. Şöyle bir fotoğraf çekelim.
Hemen bir fotoğraf alalım. Alkışlarla.